Ağam. Ağam.
Söyle Hasan, ne var?
Kaç saattir at üstünde yorulduk. Artık bizim köye kadar tek bir ev yok.
Ee, ne demeye getiriyorsun Hasan?
Demem o ki ağam. Dere çağlamazsa suyu da tez kuruyor.
Yoruldum diyorsun ha? Maşallah sesin pek gür çıkıyor ama. <laughs> Ben sizin yaşınızda at sırtında bir gecede alırdım bu yolu be. Atlar şikayet etmezken siz vız vız etmeye başladınız. Eh, ne yapalım? Duralım bakalım biraz.
Gel buraya. Gel buraya. Ay, şimdi yakaladım seni. Oh. Ay, gel. Ay. Ay. Tavuk kümesten kaçtı da.
Adın ne senin kız?
Ayşe! Ayşe!
Buyur baba.
Anan sesleniyordu. İçeri bir bak sen. Buyur, birini mi aradın?
Yolcuyuz. Tanrı misafiri kabul eder misin?
Başımızın üstünde yerin var. Geç şöyle, soluklan.
Sağ olasın.
Buyurun şöyle.
Sağ olasın. Bizim atlar yorulunca biraz eğleşelim dedik.
Aç mısın?
Sağ olasın. Açlık değil de epeydir at üstünde içimiz çekildi.
Ayşe! Ayşe!
Buyur baba.
Tez bir çay koy kızım.
Maşallah. Kızın gelinlik yaşa gelmiş. Başı bağlı mıdır?
Yok, köyden isteyeni çok da anası kimselere yakıştırıp vermiyor.
Anası haklı. Allah özene bezene yaratmış.
Ha sen rahatını bozma. Benim adamlar.
Ağam atları bağladık. Biz ne yapalım?
Rahatsızlık vermeyiz inşallah.
Ne demek? Buyurun gençler buyurun. Hanımım Ayşe'nin anası.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Onları gençlere versek de biz de şöyle gelinlik kız elinden bir çay içsek ha?
Ee, nereden gelip nereye gidersiniz? Kimsiniz? Kimlerdensiniz?
Tanrı misafiri dediysek de halimizden anlamışsınızdır. Garipliğimiz yoktur çok şükür. Yağcı köyünden Mustafa Ağa desen.
Sarıların Mustafa Ağa mı?
He ya, bilir misin?
Bilmez olur muyum ağam? Hoş gelmişsin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Rabia, çayları Ayşe getirsin.
Çabuk iki çay daha dök.
Ne çabuk içtiler.
Onları ırgatlarına verdi.
Irgatları mı varmış?
Başımıza kısmet kondu kısmet. Dua et de seni beğensin. Dışarıdaki adam var ya, Yağcı köyünün ağası Mustafa Ağa. Soyu sopu sarılar derler. Sen bilmezsin. Dedesinin dedesi bile ağadır.
Aman bize ne dedesinin dedesinden.
E, haklısın. Bize ne tabii. Ama askerden yeni gelmiş oğlu. İşte o seni de beni de ilgilendiriyor.
Aman anne.
Kız, bak şu aynaya. Şu güzelliğinin değerini bilecek kim var köyde? Köyün bekar oğlanları ya çobanlık yapıyor ya da ırgatlık. Söyletme beni kötü kötü. Hadi yürü. İçinden bildiğin bütün duaları oku da Mustafa Ağa seni beğensin. Hadi! Ah ya Rabbim, sana şükürler olsun. Sen tamamını erdir ya Rabbim.
Demek şehirden geliyorsunuz ağam.
He ya.
Buyurun.
Maşallah.
Bir evin bir çiçeği işte. Gözünün içine bakıyorsun.
Bilmez miyim? Benim de bir oğlumdan başka yok. Askerden yeni geldi.
Allah bağışlasın. Duymuştuk.
Cümlemizinkini.
Ne oldu kız? Ne oldu? Ha?
Verdim.
Verdin mi? Ah Allah'ım.
E artık bize müsaade. Yolcu yolunda gerek. Sağ olasın her şey için.
Ne demek, otursaydık ağam. Bir tasla çorbamızı.
Sağ ol. Az bir yolumuz var. Rehavet çökmeden yetişelim biz.
O vakit gene bekleriz ağam.
Geleceğiz inşallah Salih kardeş. Hem de Allah'ın izniyle bu sefer kızın elinden çay değil, kısmetse kahve içmeye geleceğiz bilesin.
Ben şey ne diyeyim ağam, dediğin gibi kısmet.
Kısmet ya. Bak şu Allah'ın işine.
Fırkatla haber yollarım. Hadi bacım, siz de Allah'a emanet olun.
Selametli. Selametli.
Selametle ağam.
Sağ olun. Selametle. Gel.
Ne dersin bu işe Rabia? Adam geleceğiz diyor.
Ne diyeyim be? Ağzım dilim tutuldu vallahi, ne diyeyim?
Ay! Tavuk kümesten kaçtı da.
Oo, bakıyorum da ormanda bize vuracak bir şey koymamışsınız. <laughs>
Ne gülüyorsunuz? Sizin avcılığınızı bilmiyor muyuz sanki? Az görmedik boş döndüğünüzü.
Biz öyle küçük kuşlara fişek sıkmayız oğlum.
He. Ben de duydum ki geçenlerde sürüdeki koyunlardan birini vurmuşsun.
Doğru mu lan? Çoban ondan mı arıyordu seni? He?
Hadi eyvallah arkadaşlar.
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Ayşe dur, hiç kıpırdama. Gel kız yanıma şöyle bir. Sen kıpırdama Ayşe, hiç öyle dur.
Ne oluyor kız, bana da de hele.
Ayşe'nin gözlerine bak. Güneş nasıl da açmış gözlerinin mavisini. Nazar boncuğu gibi duruyor bak.
He valla, bir çift nazar boncuğu.
Deli misiniz kız siz?
Dur kıpırdanma. Ne olurdu tez zamanda bize de bir kısmet çıksaydı.
Baksana bizim halimize. Bahçedeki incir ağacı gibi bir başımıza yaşlanıp gideceğiz herhal. Kimsenin kapımızı çaldığı bile yok.
O nasıl söz Nuray? Allah herkese birine eş düşmüş. Kimseyi yalnız komamış ki seni koysun. Kiminin yüzü güzel olur, kiminin bahtı derdi ninem. İş ki kaderimiz güzel olsun.
Orası öyle, doğru diyorsun.
Birbirinizi övmeniz bittiyse biz de işimizi görelim.
Ne bitmesi canım? Bekleyeceksin.
Ay bu da hasetlenmesi olmaz.
Ay yapma kız, şimdi bir gören olacak.
Köyün azgınlarına karşı ne fingir dersiniz kız?
Yok Hanife ana, suyu beklerken kendi aramızda konuşuyorduk.
Neyin başını beklediğiniz belli. Taşkın suyun başı beklenmez. Taşkın su aman dinlemez. Taşkın sudan korkun. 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 Sen de çıkma bir yere Ayşe, otur evinde. Çıkma bir yere. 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 Çıkma bir yere.
Atları yemleyin. Ondan sonra dinlenirsiniz. Oldu mu?
Peki ağam.
Hoş geldin ağam. İyi vakitli geldin.
Gece eğleşmedik. İsmail nerede?
Nerede olacak? Tüfeği kaptığı gibi gitti gene. Taze ekmek yetiştirdim.
İyi etmişsin. İyi.
Hadi.
Çıkmaymış. Asıl sen çıkma deli karı. Çıkma da millet rahat yüzü görsün.
Ayşe! Ayşe kız ne oldu?
Böyle bakıyor ana ya. Bir daha çeşme başına inmem valla. Hatta köy meydanından bile geçmem. Korkuyorum ya, korkuyorum.
Hanife kadın mı yine?
He ya, ne istiyor benden? Yetti canıma artık. Hiç hayırlı lafı yok. Yok dışarı çıkma, yok taşkın suda durma.
Büyüğündür. Sen yine ses etme. Zavallı kızım. Unutamadığı acısını etraftan çıkartıyor işte. Ne yapsın? Kardeşi kendini ırmağa attığından beri büsbütün yalnız kaldı. Tırlattı. Hadi sen gir içeri. Hadi, hadi.
Hı?
Yok bir şey. Hanife yine çeşme başında Ayşe'ye yanaşmış.
Aa, bir değil iki değil ama. Git konuş şu kadınla Rabia, yoksa...
Yapma be, yazıktır. Onun da kardeşinin adı Ayşe'ydi bilirsin.
Bilirim Rabia, bilirim. Ama elden ne gelir onu bilemem.
Bismillahirrahmanirrahim.
Taze yaptım ağam, afiyetle içesin.
Gelmedi mi bu oğlan daha? İnsan askerde düzen öğrenir. Benim bildiğim sofraya birlikte oturulur.
Geldi ağam, elini yüzünü yıkıyor.
Hoş geldin baba.
Oo, hoş geldin efendi. Sen de hoş geldin. Yeni sofra adapları öğrenmişsin bakıyorum ha. Otur hadi, otur bakayım.
Süleyman'la ava çıktıydık da hem daha geç gelirsin diye.
Sevmiyorum senin bu av merakını bilesin. Her gün her gün av. Süleyman'ı hiç gözüm tutmaz zaten. Dikkat et.
İyi, dikkat ederim.
Ee, hep bir arada olduğumuza göre. Hadi şimdiden gözün aydın. Evleneceğin kızı seçtim diyelim ha?
Sen ne diyorsun baba?
Ama öyle bir kız ki görenlerin dili uçuklar. Yaradan noksanını komamış. Salih, tez hazırlığı yapalım. Kız evi bizi bekler.
Olur.
Ben kızı görmeden istersen hazırlığa girmeyelim baba. Beğenmezsem hoş olmaz.
Yok ya. Sana soran oldu mu? Ayşe'nin güzelliğinden başka bir kusuru yok. Bugünden itibaren başını bağlı bilesin o kadar.
Güzel kızımın bahtı da güzel olacak Allah'ın izniyle.
İyi ama hiç görmediğim bir adama vereceksin babaya.
Görmeye gerek var mı kızım? Aslan gibi adam. Oğlu da aslan gibidir elbet.
Gelirler inşallah da dünya gözüyle görürsün kızım.
O nasıl söz Rabia? Koskoca namı diğer sarıların Mustafa Ağa sözünde durmayacak da kim duracak? Görülmüş, duyulmuş şey mi? Sen de meraklanma. Senin için iyi olmayanı düşünmeyiz kızım. Hadi ben kahveye gidiyorum.
İyi. Allah bahtını güzel etsin yavrum.
Yine ıskaladın ha. Elin titriyor bugün.
Vay be.
Senin bir derdin var İsmail. Ne o, bana söylemeyecek misin?
Babama canım sıkıldı biraz.
O niye o?
Askerden dün geldim daha. Bugün evlendirecekmiş. Ne acelesi varsa.
Kız bulmuş mu bari?
Seçmiş bile.
Sahi mi? Kimmiş?
Bizim köyden değil. Senin anlayacağın kızı hiç görmedim.
Senin baban ağalına yakışır kız seçer. Boşa üzülüyorsun.
İnşallah öyle olur.
Kimmiş? Kimlerdenmiş?
Ne bileyim, aşağı köyden. Ayşe diye biriymiş.
Ha. Babası neciymiş ki?
Köyün girişinde tarlası mı varmış ne? Zaten evleri de oradaymış. Tanıyor mu yoksa?
Yo, nereden tanıyacağım? Hadi dönelim.
Senin iş ne oldu?
Ne işi?
Ne iş olacak lan? Sevda işi.
Ha, amcam daha dönmedi ki kızı gidip isteyelim.
Talihin büyük. Gözünün gönlünün gördüğü kızı isteyeceksin.
Ya.
Görür görmez vurulduğuna göre kız çok güzeldi he?
He, çok güzel. Kasaba ne yanda?
Şu taraftan gideceksin. Şu dağın arkasında.
Çok güzel. Hem de çok.
Senin için hayırlı olur inşallah.
Onu sana yar etmeyeceğim İsmail. Onu sana yar etmeyeceğim.
Hayırdır ana?
Kızın bohçalarını hazırlıyorum Ayşe'nin.
Boşuna uğraşma ana.
Babana karşı gelmeyeceksin ya oğlum, ha?
Demek sıcak karşıladılar. Memnun oldum. Sağ ol. Peki Hasan, gidebilirsin.
Olur.
Hasan.
Buyur ağam.
Yarın tarlaya giderken İsmail'i de almayı unutma. Ayaşlığı yeter artık.
Söyledim beyim ama...
Aması ne Hasan?
Bir vakit daha gelmeyeyim dedi. Duydum ki ava gideceklermiş sabah.
Başlatmasın o deyyus. Yarın onu da götüreceksin Hasan. Ne derse desin emrimdir, bilmiş ol.
Peki ağam.
Hatice! Hatice!
Buyur ağam.
Hanımın nerede?
İçeride ağam. Çeyiz sandığını yerleştiriyor. Çağırayım mı ağam?
Yok, istemez. Ben içeri gider derim diyeceğimi. Bitmedi mi bohçanın hazırlığı?
Bitti bitti.
Hasan'la haber saldım evlerine. Yarın beklesinler bizi dedim. İyi karşılamışlar ha ona göre. Şu akılsız oğlunla bir konuş. Almayayım ayağımın altına onu.
Tamam bey, söz deme şimdi sen.
Ne o? Bana diyene bak. Arka arkaya boş atar oldun. Hayırdır? Sanki derdin benimkinden büyük.
İki çift laf edelim de bir çare bulalım şu derdimize. Akşam anam bohça hazırlıyordu. Demedi bir şey ama yakındır düşerler yola.
İsmail. Dün sana eksik konuştum. Affet beni ama... Ama böyle bir şey de birden nasıl denir? Ne bileyim yüzüne doğru nasıl söyleyeyim?
Elimin ayağımın bağı çözüldü bak. Allah Allah, söyle ne diyeceksen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.